Hepinize merhaba sevgili kahve severler. Bugünkü konumuz e, sabit gramaj ile kahve kavururken giriş sıcaklığı neye göre seçilir? Evet arkadaşlar, şu anda üç tane ben e, ror grafiğimizde giriş sıcaklıkları belirledim. Ve bu giriş sıcaklıklarına göre kahve seçimi nasıl olmalı veya işte kahve seçimine göre derece giriş sıcaklığı nasıl olmalı, bundan bahsedeceğim. Ee, arkadaşlar şimdi makinenin değerlerinde gösterdiği giriş sıcaklıkları değerleri birbirlerinden farklı olabilir. Bu genel olarak siz makinenizi tanırsınız. Buna göre e, <clears throat> buna göre değerleri belirlersiniz. Genellikle yüksek derecedeki e, giriş sıcaklıkları, yani A grubunda saydığımız kahveler yüksek kaliteli çekirdeklerdir. Şimdi yüksek kaliteli çekirdekler dedim ama bunu birazcık açmak istiyorum. Nedir e, bu yüksek kaliteli çekirdekler sınıfına koyduğum e, kahveler? Çekirdek boyları birbirine yakın, yüksekte yetişmiş, e, gerçekten sert çekirdeklerden bahsediyorum. Ve bu kahvelerin boyutları birbirine yakın olması gerekir ve tercihen tam yıkanmış e, kahvelerde genellikle yüksek e, giriş sıcaklıkları daha iyi sonuçlar verir. Orta kaliteli çekirdeklerde ise e, asitesinin biraz daha düşük olduğu, kusur oranının e, fazla olmadığı, daha çok ticari kahvelerden bahsediyoruz. Bunlar da yine giriş sıcaklığı derece seçimimiz e, tamamıyla yüksek değil ama çekirdeğin izin verdiği oranda yüksek olması gerekir. E, yarı yıkanmış ve natural çekirdekler ya da yüksek kaliteli olmasına rağmen e, elek boyları, kahvenin büyüklük boyutları e, çok büyük olmayan e, ya da işte büyüklük boyutları birbirinden farklı, yani Etiyopya harmanları gibi kahvelerde e, biraz daha düşük giriş sıcaklıkları tercih edilmelidir. Eğer ki kahvemiz çok düşük kalitede ise, kusur oranı fazlaysa ya da niteliği düşükse ya da düşük e, yüksekliklerde yetişmiş yoğunluğu az bir kahve ise bu sefer düşük giriş e, sıcaklıkları bizim için daha doğru tercih olacaktır. <clears throat> Ki bu şekilde giriş yaptığımız takdirde daha iyi e, bir sonuç alabilelim. Yani yüksek kaliteli çekirdeklerde yüksek giriş sıcaklıkları ile başlarız ki kavurma süresini kısaltabilelim.
Kavurma süresini kısaltmamızla beraber parlak asitlik oranını artıralım. Düşük kaliteli çekirdeklerde düşük giriş sıcaklığıyla başlarız ki, düşük derecelerde kavurmaya başlarız ki e, kavurma profilimizi birazcık uzatalım. Kusurları birazcık e, gizleyelim, kaybettirelim ki güzel sonuçlar alabilelim. Evet arkadaşlar, kapasitenin sabit olduğu sabit gramaj ile kahve kavururken giriş sıcaklığı neye göre belirlenir? Bununla ilgili böyle genel e, tarzda bir e, değinmem oldu. Hepinize başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.